Ay bismillah. Ama görünmüyorum değil mi canlar? Anam anam. Oy. İnşallah böyle görünür. Heh. Bakalım. Selamun aleyküm değerli kıymetli takipçilerim. Evet, ölmeyen sağ kalan izine hazırlığa canlarım. Gene yaklaştı izinimiz. Bir valiz hazırlayayım dedim. Buraya kıyafetlerimizi canlarım koydum alta. Şöyle bir sıra üzerine örttüm. Böyle pazardan oradan buradan hani o aldıklarımız vardı ya. Meşhur pazar videolarım. Biraz kendim aldım, biraz pazardan aldıklarım, biraz Kauf'tan aldıklarım, marketten aldıklarım. Öteberi bu böyle bir valiz olsun. Şöyle biraz daha öne geleyim. Sizler de canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz videoma. Çok yoruldum, kusura bakmayın. Bir de çok büyük sıcak hava, fırfırı açtım. Biraz yerleştim. Ondan sonra dedim Filiz sen niye video çekmiyorsun? Sen çekerdin bu videoları. Devam et, videonu çek dedim. Gene geldim, işimi bıraktım gerçekten yarıda. Kendim buraya koydum. Öteki tarafa koyduydumlar. Aldım, bu açıyı beğendim. O tarafa gittim, güneş vurdu bana. Olmadı video, bu tarafa geldim. Çok özele inmemek şartıyla canlara videomuzu çekelim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bu videoları çektiğim zaman bana yazanlar oluyor Filiz. Çok güzel de hazırladın yazan oluyor. Hiç de beceremedin yazan da oluyor. Tabii ki olacak, bunlar normal. Sizler de beğenimizi canlarım yapmayı unutmayın. Videolarımıza başlayalım. Dediğim gibi burada gösterilmeyecek şeyler alta koydum. Şöyle aldıklarımdan canlarım şimdi koyayım buraya. Şöyle. Bunlar bisküvi bir şeyler canlarım aldım. Daha çikolata falan almadım. Aldi'ye gitmedim. Daha zamanım var gitmeye diye. Aldi'ye gitmedim. Aldi'den alacaklarım var. Bunlar evdekiler canlarım koydum. Bunları aldım. Şunları aldım. Şöyle bu fıstık. Fıstık için. Şöyle gene bisküvi. Heh. Çocukların aldıklarını canlarım önce şöyle dedim koyayım. Ha bu da hep şeker. Bunu da böyle pakete koydum. Bunu da böyle koyayım. Ondan sonra cımada.
Şu da Nurten abacımın elinden yaptıkları, Nurten Çolak abamın elinden yaptıkları bana geldiği zaman videosunu çekmiştim. Melek Elmas yazay. Bu Melek abamın hediyeleri, patikleri, el havlusu, çemberi. Şöyle bir iğne oyasından yapmış. Ben kendiminkileri severek kullanıyorum. Ellerine sağlık Nurten ablacığım, öpüyorum seni. Allah nasip ederse hediyeni ulaştıracağım inşallah kardeşime. Vallahi bu nedir bilmiyorum canlarım. Ha biliyorum. Banyoya dökülüyor bu. Bunu niye koydum buraya? Bu Melek abamın küveti yok ki. Küvette uşaklar renk yapar da renk. Bundan. Şimdi şunları çok beğenerek aldıydım biliyorsunuz şunları. Şöyle asılıyorlar duvara, bakın 3 tane. Şöyle şöyle. Bakalım nereye asacağız. Şöyle koyacağım bunları canlarım. Ondan sonra şu bir, bakın. Şu iki. Şu üç. Ha böyle tek tek göstereyim size. Bak. Bunları aldığım zaman da çok beğendiydiniz. Şöyle. Şöyle. Hı. Hı. Ha bunu canlarım abile. Bu el boyamasıydı hatırlarsanız. Bakın imzalı, tarihli, özel bir marka bu canlarım. Bunu da şöyle bu aldığıma sarayım. Bunları muhafaza etmem lazım bu şekilde. Şöyle el bezlerim var. Ha bunlardan gene alacağım. Bunları Efem çok seviyor. Evde olanları canlarım koydum. Ama Kauf'tan alışveriş yaptım mı izin için bunlardan alıp peşime getireceğim. Salata sosu. Çok seviyor cacığa koyduğum zaman Efe bunu. Ha bunları koydum. Türkiye'deki evimin anahtarlıklarını takmak için pazardan aldıydık biliyorsunuz.
Bunu nereden aldıydım ben? Çok oldu alalı. Bunlar böyle 6 tane canlarım içinde parfüm var. Şu şekilde. Nereden? Action'dan aldım. Aksiyonda. Küçük küçük ama kokuları çok güzel. Bu valiz böyle karışık bir valiz olacak. Bunu öyle ilan ettim. Bunun içinde de ne var? Bunun içinde de aldığım canlarım masa örtüm var. Hani dantelden aldıydım ya şöyle. Bak. Bunu getiriyorum. Şunu da sarayım bunu. Böyle benim masam yok. Melek ablamın bir masası var salonunda. Onu olur diye getiriyorum. Benim böyle masam ne burada var. Büyük masam ne de Türkiye'de var. O yüzden. Bunu aldıydım. Bu yeni canlarım biliyorsunuz. Bu bana olmadıydı. Ama bunun sahibi hazır. Bunu ona vereceğim. İnşallah olur. Çok sevdim ben bunu. Bana dar oldu canlarım. İnşallah sahibine olur. Biz konuştuk sahibinden. İnşallah sahibine olacak. Güle güle giyinsin. Çam sakızı çoban armağanı hediye. Şöyle. Sonra. Ha, bunları çok sevdiydim bak. Bunlara gidiyorum. Benim burada var. Türkiye'deki evimde yok. Dursun bakalım. Bakın şu. Bunu oradaki televizyonumun önüne sererim. Güzel. Şöyle tabağa da alayım. Koyayım. Bavaryalarım kırılmasın e kız. Aha. Bunları da orada canlarım kalaylattıracağım. Şunları almıştım ya, ben çok severim böyle bir köşeyi. Ha böyle aralara koyacağım bunları canlar. Hadi. Sizlerden aldık. Hepsini biliyorsunuz. Bilmediğiniz yok. Hı. Bir de şu. Bunları kalaycıya getirip kalaylattıracağım. Sizlerle getireceğim. Sizlerle beraber. Hı. Bunları da aldım. Şöyle. Bunları Aldi'den aldıydık sizden gene. Bunları canlarım şunu şöyle bir süt kahvelik aldıydım. Şimdi bunu buna saracağım.
Bunları hep değerli takipçilerim böyle aralara saklayalım işte. Kırılmasın diye. Kırılırsa da kırılacak. Yapacak bir şey yok. Ha böyle diyorsunuz belki de ki Filiz dağınık oluyor valizin. Ne biçim hazırlaysın diyen de olabilir. Mecburum çünkü bir şeylerin aralarına saklamam lazım bir şeyleri. Ama gene de kırılırsa yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun. Bu valizi daha açmayacağım yani. Şunu da şöyle koyalım. Bu nedir kız? Gene bir şey var mı? Ha, ha, ha. Heh. Duruyor da. Hı. Hı. Ha, bu terlikleri de aldım. Bilmiyorum Erdoğan giyerse giyer, giymezse kim giyerse giyer. Hoşuma gittiler. Çok hafif yenilik şöyle. Şimdi almadım ama epey oluyor ben bunları alalım. Bunları da şöyle kenarda sokayım. Bu yengemin oğlunun kınasından böyle bir tane Zeynep'e bir tane bana böyle ince şal gibi çok beğendim bunu. Bunu beşime gidiyorum. Orada belki takarım. Bakın hiç açmadım. Kınada dağıttıydılar. Bir tane buraya koydum. Bir tane oradaki evime getireyim. Şu da bunların eşi. Ama bunları ha böyle üstüne koysam daha güzel olur. Bunları buradan alacağım. Yoksa kırılırlar canlarım. Bir de şu. Bak bunları böyle koyayım değil mi? Ha bunu beğenmedim. Bunu ayıkmaya gerek yok. Bunun kenarı canlarım çıktı. Yok bunu ayıkmayacağım. Bunu da ayıkmayacağım. Hı. Bunda ne var? Ha, bunda hırka var. Altında da bir tane pazar şeysi var. Çantası var. Buna gideyim. Ondan sonra ha burada bir Nesquik aldım. Bunu da koyacağım. Bunu çocuklara aldım. Aldım derken vardı evde. Olanına gideyim peşime. Şöyle de bir tane canlarım seccade. Şöyle buraya koyacağım. Seccadem çok fazla var. Bunu enişteme abama getireceğim. Ha. Bu da şey. Sinek öldürüyor bu. Biliyor musunuz bunu? Ha böyle kabide oturuyoruz ya diyelim. Nerede oturursanız kabinin önünde diyelim oturuyoruz babamın orada ya. Çok sinek oluyordu. Sinek geldi mi elektrik var bunda böyle zıt öldürüyor vuruyor yani. Hı. Ha buradan dediğim gibi şuraya koyayım.
Hı. Valizler 23 kilo olması lazım canlarım. 23 kilo. Önceden 30 kiloydu. Şimdi 23 kilo. Şimdi bunu tartarız. Bu valizim benim çok alıyor. İki kat açılıyor burası ya. Ah, bak hiç zorlanmadım. Ha böyle bir evden kalksın dedim. Bunları böyle toparladım. Hı. Bir şey olmaz. Bunları da canlarım şeyden aldım. Şimdi bu benim böyle. Dur azıcık kaldırayım ya. Aha. Bu benim böyle canlarım aldım. Böyle ürünlerimi koydum buna. Bunları başka valizlere karıştırmayırım. Bu böyle bir valiz olsun. Şimdi çikolatamızı alacağız. Türk bakkalından bir iki eşya lazım bana. Onları alacağım. Çayımı alacağım. Çayı ben burada Ceylon içiyorum. Ya Mevlana ya Ceylon. Türkiye'deki çayları canlarım içemiyorum. Midemi çok rahatsız ediyor. Sanki buradaki çayla büyümedim. Ama içemiyorum işte. Terden de su oldu. Ay. O böyle hava yok. Ondan sonra onları alacağım. Lidl'e gideceğim. Aldi'ye gideceğim. Türk bakkalına gideceğim ileriki günlerde. Ondan sonra cime canlarım. Daha da bir yere gitmeyeceğim. O üçünden alacaklarım var. Belki bir Action'e gider miyim? Gitmeyeceğim. Yok, Action'de işim yok. Oraya gideceğim. Sonra tamam. DM'e akşam gittim. DM'den de canlarım şöyle, asla reklam değildir. Bu şampuan canlarım. Bu da kremi, bilmeyenler için söylüyorum. Elvital. Ben kendim aldım bunları. Kesinlikle ama kesinlikle YouTube amca ceza vermesin bana, reklam değildir. Şu şampuanla bu kremi, biri şampu, biri krem. Bu şüpülük yazar. Şüpülük olan saç kremi. Saçları sert olan varsa, eteyim size bir iyilik. Saçları sert, sert olan varsa, kıvırcık olan varsa, özellikle kız çocuklarınızın saçlarını, benim Zeynep'imin saçları maşallah çok uzun olduğu için onları taramakta güçlük çekerdim. Ama bunu bana ne zaman ki önerdiler, yıllar oluyor canlarım. Bunları aldım. Biraz pahalı. Pahalı dedim, mesela normal bir şampuan 1 euro, 1.50 ise bunda da tanesi 3 euro. Öyle diyeyim size. Bu boyu var, bu boyu var, bir büyüğü var. Size kalmış hangisini alırsanız.
Her rengi de var bunun. İlla bu sarı olan almanın şart değil. Moru da var, kırmızısı da var bunların. Hepsi aynı. Aynı kalitede. Son duş suyunuza çocuklarınızın saçına sürün. Durulayın saçlarını, inanın banyoda taranmış oluyor. Yani daha tarak vurmanıza gerek yok bu derecede. Bir de çok katı bir şüpülü krem yani, saç kremi. Çok az kullandığınız mı yani yeterli oluyor. Gerçekten o şekilde zorlananlar varsa dua edecekler bana. Aynı o Arap sabunundan şey gibi, bir yanındakini gösterdiğim gibi çok kişi ulaştı bana Instagram'dan. Ondan sonra cime, Filizciğim nasıl bunu çıkarttın karşımıza diyenler de var. Biz bunu biliyoruz Filiz, sen bunu bilmez miydin diyenler de var. Vallahi bilmezdim. Melek ablam diyene kadar bilmezdim. Gerçek söylüyorum. Niye yalan konuşayım? Şöyle bunlardan canlarım kullanmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle. Bak aha, bu rengini de aldım. Mesela bu rengin şampuanını diyelim Kauf'ta yok. Bu rengin de kremini alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Markaları aynı marka. Alabilirsiniz. Reklam değildir. Güneş kremleri canlarım çocuklarına aldım. Tatilde sürerler diye. Şöyle Efe'nin kremlerini aldım. Şampuanlarını aldım. Şöyle güneş kremlerini aldım 50'lik olanlardan. Ondan sonra 30'luk vardı, 30'luk 50'lik aldım. Ha böyle sinek yemesin diye fıs fıs ha böyle. Sinek yemesin kollarını diye böyle fıs fıs yapaydı. Heh. Ondan tokalar bir şeyler işte. Parfüm. Ondan sonra böyle bu deodorant Bruni Banana var ya bunlar. Bunlar çok iyi canlarım. Hem fiyatı uygun hem de kokusu çok iyi. Malum. Türkiye'nin teri de Trabzon'un da başka. Şöyle inşallah başka yerlere de gidecek. Oralarda çok güneş. O yüzden aha şu çanta canlarım, Erdoğan akşam şok oldu. Şu çantanın içinde ne var? Bak. 94 euro şurası. 100 euro da gitsin. Yani 4 küsür milyar şurası. Ama mecbur. İçinde hiç kullanmayacağım şey yok. Mecburum bunları alma. Şimdi bunu böyle hazırladım canlarım. Başka bir şey de yok gidecek olan. Allah razı olsun. Meryem ablam hepsini getirdi. Allah onu hiç boğaltmasın. Buradan Meryem Burnaz ablama çok selam söylüyorum. Yoksa ben onları gidene kadar hep kırar. Kendime yük eder. Beni yorardı. Arabalan aldı gitti. Abamın kabisine kadar onları bıraktı. Buradan öpüyorum onu çok. Onu da Allah evlatlarımdan güldürsün. Onun aracılığından da hepinize izine gidecek olan çok kişiler var. Arabalan yola çıkanlar kazasız belasız inşallah hepimiz varırız. Güzel izin diliyorum hepimize. Gidip dönmek güzelce kazasız belasız Allah nasip etsin. Sevdiklerimizi görmek, güzel anlar yaşamak nasip etsin hepimize inşallah.
Hastalıksız, sağlıkla, güzellikle, huzurla yaşamayı nasip etsin. Evimize geri dönmemizi nasip etsin inşallah. Şimdi bir valiz yapacağım canlarım Erdoğan'la. Bir valiz yapacağım bana. Bir valiz de Zeynep'in ki Zeynep'in. Onların zaten kendi valizleri var. Zeynep'e, Efe'ye. Onlar valizlerini kendileri hazırlaydı. Hazırladılar bile daha doğrusu. Ayırdılar hep şeylerini. Giyeceklerini koydular kıyıya köşeye. Bu kadar. O bakkaldan aldıklarımı da o yana bu yana şimdi çikolata mukolatalı el bagajım da olacak. Öyle ayarlayacağız. Ben bunu buna koydum ama belki de Erdoğan beğenmeye de bilir yani. Açma açmaz ama tartacak. Fazla onu çıkarır. 23 kiloyu geçmedi diye düşünüyorum. Ha buradakiler, alttakiler kıyafet. Bir kalıp kıyafet koydum oraya. Ondan sonra az gelirse de 23 kiloyu bunu tamamlayacak. İlle 23 olacak. El yükü 8 kilo olacak. Ondan sonra öyle hazırlayıp canlarım, Allah nasip ederse gideceğiz iznimize. Orada da benden görüşmek isteyenler, özelden yazan çok takipçim var. Özellikle Trabzon'dan olanlar, Akçaabat'tan olanlar, buradan gidenler. İnşallah zaman olur, vakit olur, öyle güzel bir anı olur. Buluşuruz. Her sene gittim mi döndüm mü diyorsunuz. Bak Filizciğim yanına gelecektim işte. Çekindim. İşte sana bağırmaya çekindim. Öyle böyle. Sakın çekinmeyin. Yanıma gelebilirsiniz. Ben de sizin gibi, beni de Allah yarattı. YouTuber olmam hiçbir şey değiştirmez. Gelebilirsiniz, konuşabiliriz. Zamanımız varsa bir dondurma, bir kahve, bir çay, bir yemek yiyebiliriz. O ana bağlı. Öyle. Heyecanlı mıyız? Tabii ki heyecanlıyız. Yapacak bir şey yok canlarım. Allah ölmüşlerimize de rahmet etsin. Hastalara şifa versin. Kalanlara da sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi videolarıma bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi canlarım unutmayın. Yazamazsanız bile beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızda, eleştirilerinize açığım. Asla hakaret olmadığı sürece. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz dediğim gibi. Hoşça kalın. Ben işlere devam.